A K P halkı sokağa dökmeye çabalıyor. Bir sürü sersem sepelek adam sokaklarda. Sokağa çıkamayacaksınız. Neden zaten dolacak abi, ne Silivri kalacak ne. Bize de sokağa sürü veriyorsun. Nasıl bağırıyor herif, arabanın üzerine çıkıyor. Bağırıyor herif, arabanın üzerine çıkıyor. Adama sorsan oğlum ne oldu desen, Netanyahu kim desen bilmez. Faşizm nedir desen bilmez. P K K nedir desen anlamaz. O bir kadın, zavallı bir kadını kiralamışlar belli. O zavallı bir kadın, o belli. Kaça gitti bilmiyorum ama filan bir şeyler yapıyor. Rize halkına da söylüyorum. Hiç bana palavra sıkmayın. Ne doğa umrunuzda, ne güzellikler umrunuzda. Para, para, para. Rize halkına da söylüyorum. Çok ayıp. Ya biraz uyanın ya. Bir uyan, uyan, uyan. Bir bak, kalk, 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 kalk. Para sana gitmiyor güzelim. E, sana gitmiyor ki. Para, para, para. Para, para, para. Bir sürü sersem sepelek adam sokaklarda. Efendim, Anadolu Yayıncılar Derneği Yüksek Etik Kurulu'ndan Rize halkına kiralık, sersem, cahil, aptal, korkak, beyinsiz diyen. Şimdi bak, provok görüyor musunuz? Rezaleti görüyor musunuz? Rize halkına, Rize halkına da söylüyorum. Hiç bana palavra sıkmayın. Ne doğa umrunuzda, ne güzellikler umrunuzda. Lan niye halka söyleyeyim ben bunu? Rize halkına da söylüyorum. Çok ayıp. Can Ataklı'ya kınama cezası geldi. Ne demekse peki. Konuya ilişkin açıklama şöyle. Can Ataklı yirmi bir Mayıs Cuma günü sabah yedi yedi kırk saatleri arasında Tele bir televizyonda yapmış olduğu yayınlarda Rize halkına ağır hakaretler etmiş, aşağılamış, nefret suçu işlemiştir. O nedenle komisyonumuz yapılan bu seviyesiz konuşmaları kınama kararı almıştır. Öte yandan Gazeteciler Cemiyeti neden suskun kalmaktadır, tarafsız olduklarını falan diye bir de orayı da tahrik ediyor. Şimdi bak arkadaş, bakın size de söyleyeyim. Şimdi bir, bunu yapmaya hakkınız yok. Rize halkına diyemezsiniz. Orada Rize halkı falan yok. Orada gösteri yapanlarla bir provokasyonu başlattığını söylediğim bir kadın var. O kadar. Ben deli değilim, aptal değilim. Ayrıca böyle bir şeyim, tavrım da hiç yok bugüne kadar. Yani bir yerin halkını tümden, mesela ara sıra söylerler, efendim halkı küçük görüyor. Yahu kardeşim etme, eyleme diyorum. Bak anlatıyorum. Yani nerenle dinliyorsun beni dinliyorum. Ha ama gelen tepkilerim, bunların hiçbiri beni dinleyen değil.